Merhaba, Microsoft Endpoint Manager bölüm 2'ye hoş geldiniz. Hatırlayacağınız üzere birinci bölümde sizlere Endpoint Manager'ın market trendleriyle ilişkisini, nasıl birazdan market trendlerine girip sonra da Endpoint Manager'ın bu market ihtiyaçlarıyla, marketin işte pazarın neye ihtiyacı olduğuna, nasıl bu ihtiyaçları karşıladığını aktarmaya çalıştım. İkinci bölüme başlayalım isterseniz. İkinci bölümde Endpoint Manager'da. Şimdi çok da fazla soru alıyorum. Öncelikle söyleyeyim, Endpoint Manager eski ürün neydi diyeceksiniz ki bilenleriniz eminim vardır. Eski ürün demeyeyim de eski ismi neydi? Eski ismi Intune'du. Yani Microsoft'un mobil aygıt yönetimi için ilk duyurduğu, ben de yıllarca eğitimlerini ya da müşterilerimize çalışmalarını yaptığım ürün. Burada biraz daha değişti ismi. Microsoft biliyorsunuz Endpoint Manager ismiyle geldi. Ki daha fazla isimlerle ilgili bilgi almak istiyorsanız yine güvenlik serisinde ilk anlattığım makalelerden, daha doğrusu videolardan birisiydi. Hangi ürün işte endpoint tarafında ne oldu, Defender'lar ne oldu gibi sizlere detaylıca aktarmıştım. Çünkü şu videoları çok kısa tutmaya çalışıyorum. Sizlerin 10-15 dakika gibi süre içerisinde keyifle öğrenip, izleyip bir şeyler katmanız için. O yüzden o konuya tekrar girmeyeceğim. Nerede kaldık? Endpoint Manager'da. Evet, Endpoint Manager aslında Microsoft şöyle açıklıyor ki ben tamamıyla katılıyorum. İşte cloud tabanlı sizin uç noktanızdaki aygıtlarınızın güvenli bir şekilde yönetimi ve birleşik çalışması ile ilgili bir platform ve cloud based çalışan bir kısım gibi düşünüyor ama işin sol tarafına baktığınızda bir de hani Configuration Manager kısmı var. Configuration Manager deyince birçok kişi böyle şaşırabiliyor. Configuration Manager aslında bizim System Center Configuration Manager'ın yani son iki şeyin alındığı kısmı SCCM özellikle. Biz burada tabii ki cloud'ın bize, yani bulutun bize sunduğu zekasal yetenekleri, akıllı kısımları kullanıyoruz. Onun dışında da birleşik bir admin paneli var, admin konsol var ki göstereceğim, uygulayacağız daha sonraki videolarda sizlerle birlikte. Sağ olsun bu konuda yine çok değerli arkadaşlarımdan destek alıyorum. Onlar da bilgi veriyor. Hatta izin, yani müsait olurlarsa birkaç videoda onları da buraya davet edip video serimi birlikte gerçekleştiririz. Aslında Configuration Manager, Microsoft Intune'un birleşimi dedik ve ismi Endpoint Manager oldu dedik ki doğru. Microsoft Intune'da işte uygulama korumaları, uygulama polisileri, uç nokta analitikleri, analizleri diyelim. Yine uç noktadaki sistemlerinizin güvenliği gibi ya da autopilot dediğimiz otomatik işte uygulamalı işletim sistemlerinin kurulumları gibi özelliklerden bahsederken işte Configuration Manager'a denilen kısımlarda envanter kısmı, uygulamaların durumları, update, güncellemeler gibi durumlar vardı. Ve burada aslında Microsoft 365'in ile birleşerek diğer yeteneklerin de geldiğini görüyoruz. Ne anlamda yetenekler geliyor tabii ki? Uç nokta yönetimi ile ilgili birçok yetenek de karşınıza çıkıyor. Şimdi bunları ikinci bölümde tek tek anlatacağım. Biraz da detaya gireceğim.
Ki sizler için önemli olduğunu düşünüyorum. Endpoint Manager'ın aslında ana yetenekleri neler derseniz ki bu tabloyla bir daha detaya indireceğiz. Birincisi güvenlik kısmı ve tabii ki güvenliği sağlarken hani cloud'dan beslenen, cloud'ın gücüyle entegre olan güvenlik kontrollerini ve risk tabanlı erişimlerin aslında uygulamalarınıza ve verilerinize erişirken risk tabanlı erişim kontrollerinin yapıldığı bir kısım burada. Akıllı güvenlik ve risk tabanlı erişimler nelerdir birazdan göreceksiniz. Diğer kısım işte birleşik yönetim ve hatta hiç temas etmeden sizin aygıtlarınızı provision etmeniz, yani onları kullanılabilir hale getirmeniz, onları işte geri geldiğinde enroll etmeniz, yani yüklemeniz, bu yükleme sonunda onlara uygulama dağıtmanız, uygulamanın güvenliğine bakmanız gibi kısımları çok hızlıca yapabiliyoruz. Bunlar ana yeteneklerinden bir tanesi. Hani flexible olması buradan dolayı geliyor. Özellikle Bring Your Own Device senaryolarında çok sizin işinizi kolaylaştıracak bir yapıya sahip. Diğeri ise hani sizin yapmış olduğunuz yatırımda maksimum aslında şey almanızı sağlayan bir döngüsü var. Endpoint Manager fayda alması sağlayan bir döngüsü var. Yani sizler çok hızlı bir yatırım yaptınız, bu ürünleri kullandınız, çok hızlı bir geri dönüşüm var. Niye dersiniz? Zaten sizin hani Microsoft site içerisindeki, Microsoft ürün ailesindeki, Microsoft yığını içerisindeki birçok şeyle uçtan uca entegrasyonu sağlıyor. Servisler anlamında, uygulamalar anlamında şey sağlıyor. Sizlere yine burada gelişmiş bir analiz ve Microsoft 365'in entegrasyonu gelmiş oluyor. Neler olduğunu bakalım isterseniz. Daha detaya ineceğimi söylemiştim. Şöyle açalım. Bir daha detaya ineceğiz. Onu da tekrar söyleyeyim. Ben çok beğendim. Umarım sizin de hoşunuza gider ve aklınıza en azından hani bu 101 dediğimiz giriş eğitimleri ya da giriş kısımlarının başı olmuş olur. Neler var Intelligent Security'de onu söyleyelim size. Birincisi işte hepsini tabii sıralayamıyoruz bir slide seti olduğu için, sadece yani aklımıza gelen akıllı güvenlikteki kısımlar yazılı burada ki fazlalarını göreceksiniz zaten. Ve artıyor. Niye? Bulut tabanlı, yani Microsoft biliyorsunuz bulut tabanlı ürünlerinin yenilenmelerini ve yeni özelliklerinin, feature'larının gelmesini çok hızlandırıyor. Çok uzatmayayım. Akıllı güvenlikten kastımız da işte Windows Hello ile işte sizin başlayabileceğiniz bir yapıdan tutun, işte güvenlik baseline'ları ya da işte BitLocker dediğimiz şifreleme, burada biliyorsunuz ki eski bir yöntemlerden birisiydi ki halen çok fazla kullanılıyor. Disk şifreleme gibi düşünebilirsiniz. Verilerinizi korumanız için bahsediyoruz. Ya da Gelişmiş tehdit korumaları gibi akıllı güvenlik yöntemleri var. Bunları Secure Score'la birleştiriyor ki herhalde Mart ayında Secure Score'da size iki video şeklinde göstermiştim. Hangi ortamlarda olduğunu ve Microsoft Azure ve 365 ürünlerin hangilerinde kullanabileceğinizi aktarmıştım. O videoyu kaçırdıysanız yine YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Risk tabanlı kontrolden kastımız aslında şu, biliyorsunuz yani hani pandemi dönemi biraz farkındalığımızı arttırdı ama olmasaydı da biz bunu şirketlerin IT birimlerine, güvenlik birimlerine sıkça aktarıyorduk. Neydi bunlar? İşte sizin uç noktanızdaki uyumluluklar ve riskler, yani sizlerin kullanıcılarınızın nereden bağlandığı, hangi lokasyondan eriştiği, uygun kullanmış olduğu aygıtların risk durumları ya da bunlar gibi kısımlarda sizin bir kontrol mekanizmanız ya da access kontrollerinizin olması gerekiyor. Hatta conditional access'ler tanımlayabiliyorsunuz burada. Kontrollü erişimler ya da şartlı erişimler tanımlayabiliyorsunuz. İşte bunlar aslında risk tabanlı kontrole geliyor. Birleşik yönetimden kastımız hani 365 Admin Center içerisinde zaten bu Endpoint Manager, kendi Endpoint Manager'a erişeceğiniz arayüzü de ayrıca göstereceğim zaten. PC'lerinizi, mobil aygıtlarınızı, her şeyinizi rahatlıkla yönetebiliyorsunuz. Yönetimleri yaparken size bu veya dağıtımları yaparken size bir guideline, bir rehber çıkıyor. Bunlarla rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Aklınıza gelsin. İşte detaya gireceğimiz için çok girmeyeceğim ama işte Windows'un Autopilot'ı, Android'in Enterprise'ı, Apple'ın DEP'i, Samsung'un Knox'u gibi yöntemlerle sizler çok daha kolay enrollment aşamaları yapabiliyorsunuz. Çok daha basit veya hiç zero touch denilen sizin müdahale etmediğiniz, birebir dokunmadığınız çalışmalar yapabiliyorsunuz. Advanced Analytics'ten kastımız nedir? Hani buradaki kısım şu aslında, teknoloji experience skorlarımız var ki dediğim gibi bu da aslında şu, siz gerçekten bu ürünlerin ne kadarını kullanıyorsunuz ve kullanıyorsanız ne kadar tecrübeniz var bu ürünler üzerinde. Desktop Analytics, Log Analytics gibi kısımlar sizin için üretiliyor. Yine burada Real Time Threat Detection dediğimiz gerçek zamanlı tehdit tespit yöntemleri bulunuyor gibi kısımlar yer alıyor. Ve son olarak da hani çünkü detaylarını tek tek girecek. Şey oraları belki biraz daha yavaş detaya girmeden anlatırım. Microsoft 365 entegrasyonları, hani burada işte PowerShell'den tutun Graph API'ına, auditlerden işte role-based admin kontrollerine kadar birçok şeyi sağlayabiliyoruz. Şimdi bir detay daha dedim. Öncelikle size bu kısmı anlatacak. Secure ve Intelligent kısmındaki Intelligent Security'ye. Biz aslında akıllı güvenlikten kastımız şuydu. Dikkat ederseniz hani Microsoft Endpoint Manager bizim işte son uç nokta yönetimimizdeki Yeteneklerimizi arttırması gerekiyor ve bunu basitleştirmesi gerekiyor. Buradaki kısmımızda işte Microsoft Defender ATP'nin bize otomatik olarak iyileştirmeler, remediation'lar önermesi, işte Device Encryption'da BitLocker'ın çok ön plana çıkması ya da sizin işte Windows Hello'yu, işte bu da nedir derseniz yüz tanımayla birlikte real kamerayla birlikte 3D real bir kamerayla sizin yüz tanımanızı ve bununla ilgili oturum açmanızı sağlayan kısımlardan bahsediyoruz. Bir sonrasına girdiğimizde ben bu şeyde biraz bahsettim ama tekrar anlatayım sizlere. Neler var derseniz hani birincisi condition'larımız var. Yani condition'lardan kastımız şu. Buradaki condition'lar zaten şu gördüğünüz cycle içerisinde dönüyor. Yani sizin makine öğrenimi, gerçek zamanlı çalışan motor engine'ler veya policy'lerle siz kullanıcılarınızı fiziksel veya bağlanmış oldukları sanal lokasyonlara göre client'larınızı uygulamalarına ya da authentication metotlarına göre şartlı erişimler yapabiliyorsunuz. Bu çok önemli. Ve burada aslında olay şu: Microsoft 365'in yine bizdeki hani risk şeyini azaltması ya da yönetemediğimiz aygıtlardaki dataları koruyabilmesi gibi erişimlerden bahsediyoruz şartlı erişimlerde. Ki kontroller işte izin verebilirsiniz, kısıtlı erişim verebilirsiniz. Erişirken bir MFA, yani çoklu kimlik doğrulama yapmak isteyebilirsiniz. Ya da buraya erişirken gerçekten güçlü bir password olması gerekiyor gibi yapabilirsiniz. Ya da hayır, sen buraya zaten erişemezsin gibi bir engel de oluşturabiliyorsunuz. Unified Management kısmına dikkat ederseniz artık hani bir tek admin konsolu var ve admin konsolu içerisinde işte Configuration Manager'la Intune'la birleşik gelen kısımları biz aslında Endpoint Manager içerisinde yönetiyoruz. Burada isterseniz on-prem'deki domain'de join olan, yani domain'e eklemiş olduğunuz makinaları yönetebilirsiniz. Ya da Windows 10 tarafındaki Configuration Manager'ları yönetebilirsiniz. Ya da domain'de olmayabilir. Bunların hiçbiri Windows tabanlı bir cihaz da olmayabilir. Yani Apple tarafındaki iOS ya da Android işletim sistemlerini rahatlıkla yönetmenizi sağlayan bir birleşik bir yönetim anlayışından bahsediyoruz burada da. Az önce bahsettiğim slaytları gösterip üzerinizde daha da iyi dursun. Yani dikkat ederseniz işte Windows cihazlarınız, sol tarafta Apple tarafında kullandığınız cihazlar, işte bir Apple tablet olabilir, MacBook olabilir, aklınıza gelen bir telefonunuz olabilir, iPhone'unuz olabilir gibi düşünün. Yine aynı şekilde Android tarafında bir Samsung'un ya da işte daha doğrusu Samsung olmayan Android tarafındaki işte diğer Samsung dışındaki markaların cihazı olabilir ve Pazarın, Android pazarının da büyük bir kısmı hakim olan Samsung cihazlarınızın yönetimi için size kolaylık sağlayan bir yöntem sağlıyor. Yani Zero Touch Provision dediğimiz sizin hiçbir makinenin birebir yanına gidip ona dokunarak bir şey yapmadan uzaktan da bunları sağlayabiliyorsunuz. Ki Windows Autopilot olduğunu söylemiştim. DEP'ten bahsetmiştik. Bu Apple Business Manager bir müşterimde uyguluyoruz şu anda. Hatta bir müşterimde Android ve Apple birlikte uyguluyor. Hatta üçünü diyeyim, özür dilerim. Windows'ta ilk başta yapmıştık. Apple ve Android tarafında da gerçekleşiyoruz. Bunun aslında en büyük avantajı şu. Ben uzaktan çalışıyorum zaten uzunca bir süredir. Müşterim de İstanbul'da değil, uzak bir şehirde. Orada hani bağlanırken zaten bizim için güzel olan kısımlar şu. Hani sizin zaten bir maliyetinizi düşürüyor, OPEX'inizi düşürüyor, yani operasyon giderlerinizi düşürüyor. Kullanıcılarınızın işlem yapmasını kolaylaştırıyor ve içerisinde de hani varsayımda gelen birçok güvenlik veya uyumluluk kısımlarını kullanma şansına sahip olabiliyorsunuz. Hani Advanced Analytics'i çok güzel özetlemiş olduğu için gösteriyorum. Buradaki kısım aslında sizin güvenlik, birincisi hani güvenlik duruşunuzu arttırmanızla ilgili bir analiz çıkartıyor, geliştirmenizle ilgili bir analiz çıkartıyor. Burada işte çalışanlarınız ve teknoloji deneyimlerinin bir skorlaması gerçekleşebiliyor. Bu skora göre sizlerin neler yapabileceğiniz kategorileştiriliyor ve bu kategoriye göre de sizler aslında bir yol haritası çıkarabiliyorsunuz. Burada güzel olan kısımlardan birisi makine öğrenimleri içerisinde yer alıyor. İşte sizin destek olmanız gereken yerleri çok daha rahat görüyorsunuz. Onun dışında şöyle yapayım. Evet, dikkat edin. İşte biz bunu çalıştırdık. Geçtiğimiz ay kazanımlarımız nelerdi? Ne kadarlık bir kazanımlarımız oldu? Bunu görebiliyorsunuz analizde. İçerisine girdiğinizde işte onun dışında hani size öneriler gerçekleşiyor. Insight'lar ve öneriler var. Nedir bu insight'lar ve öneriler? İşte diyor ki benim önerim işte şu cihazlar, Windows 10 cihazları Autopilot'la enrollment etmemişsiniz. Autopilot sağlasaydınız diyor. Hani bu yeni bilgisayarlarda şunlar olurdu gibisi öneriler ve kazanımlar sunuyor. Bu da önemli kısımlardan birisi. Yani Microsoft'un bize aslında yapmış olduğumuz yatırımı maksimum derecede faydalanabilmemiz için sunmuş olduğu skorlar, teknoloji ve kullanıcı skorları, kullanım sonrasında kazanımlar ve öngörülerle önerilerin olduğu kısımlardan bahsedebiliyoruz. Son kısımda aslında da yani Microsoft 365'te deep derinlemesine ve entegrasyondan bahsediyor. Son kullanıcılarımız Microsoft 365 tarafındaki hani entegrasyonla birlikte maksimum en fazla seviyede değerli bilgilere erişebilecek. Burada aslında işte bir kullanıcı IT'nin birleşik bir yönetim tecrübesinin olması değer kazandırıyor. Sürekli bir şekilde herkes için sürekli bir şekilde geliştirmeleri, güvenlik geliştirmelerinin olduğunu biliyoruz. İşte uygulamalar ve işletim sistemleri için otomatik olarak uyumlu güncelleme yönetimlerinin olduğunu biliyoruz. Ve hani sizin aslında en memnun kalmanız gereken kullanıcı deneyimleriniz veya işte sizin ihtiyaçlarınızı arttıracağını biliyoruz. Ben gene çok beğendiğim bir slayttı, o yüzden çıkarmak istemedim. Dikkat ederseniz uçtan uca katmanlamışlar. Hani ben OSI'nin şeyine benzetmem. Tabii ki hiç alakası yok. Çok da şık olmuş. Her şey kimlikle başlar diyoruz. Kimlik, aygıtlarınızın yönetimi, hatta Identity and Device diye geçer, Management diye geçer. Aygıtlarınız, uygulamalarınız, onun üzerindeki data, altyapı ve bağlandığınız network olarak özetleyebiliyoruz. Ki burada hangi şeylerle sağlandığını da görebiliyorsunuz. Azure Active Directory, Endpoint Manager, Office 65'teki uygulamalar, data tarafınızda Azure tarafındaki ve diğer Defender ATP tarafındaki çözümler, Azure servisleri ve Azure App Proxy dediğimiz kısımlarla bunu sağlayıp siz çok daha güvenli bir şekilde yönetebiliyorsunuz diyoruz. Evet, şöyle slide'ın da şu haline geleyim, görün lütfen. Evet, yani size Microsoft Security Graph'la birlikte gelen data, çözümler, teknoloji skorlarınız ve şartlı erişimle birlikte olan kısımlarınızı görüyorsunuz diyorum. Üçüncü kısımda kalacağız. Üçüncü kısmı herhalde Mayıs ayı içerisinde tamamlarım. Mayıs ayı içerisinde Endpoint Manager şeyine devam etmek istiyorum. Burada modern management'daki, yani modern yönetimin neler olduğundaki yol haritasına bakacağız. Sonrasında da konsol üzerinden size anlatmaya, Endpoint Manager konsol üzerinden size anlatmaya devam edeceğim. Umarım videolarım faydalı oluyordur. Microsoft güvenlik tarafındaki mshowto YouTube kanalından bizi izlemeye devam edersiniz. Herkese sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.